Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün olağan vlogumda önemli bir şeyden bahsedeceğim. Neden önemli? Çünkü çok fazla soru geliyor bununla alakalı. Hatta büyük kanalların sahipleri arkadaşlarım bile nasıl yapıyorsun diyorlar. Kapak fotoğraflarım. Evet. Hani şu e, thumbnail'de deniyor. Video açılmadan önce küçük olarak gördüğünüz hali var ya videomun. Böyle garip garip şekiller yapıyorum falan. Nasıl yapıyorum? Çok basit aslında. Önce ne yapacağımı, nasıl bir kapak fotoğrafı yapacağımı düşünüyorum. Videoyla ilintili olmalı ve merak uyandırmalı. Sonra da tek başıma yaptığım için bütün çekimlerimi, fotoğrafımı çekemiyorum. Çeksem de istediğim gibi olmadığından bin dokuz yüz yirmiye bin seksen boyutunda olmalı çünkü. Ee, YouTube böyle istiyor kapak fotoğraflarını. Kameranın karşısına geçiyorum ve kayıt tuşuna basıp pozumu veriyorum. İşte birkaç poz veriyorum. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan filan. Artık ne yapacaksam onu yapıyorum. Ondan sonra bilgisayarın başına geçiyorum. Beğendiğim anın montaj programında fotoğrafını çekiyorum. Fotoğrafını çektikten sonra bunu Photoshop'a atıyorum. Photoshop'ta şöyle güzelce etrafını kesiyorum fotoğrafın. Yani kendimi ön plana çıkartıyorum sadece. Arka fonu yok ediyorum. Ardından kullanması bedava olan telifsiz bir arka fon buluyorum kendime. Olayla alakalı da olsa, alakalı olursa daha güzel olur hatta. O arka fonu layer açarak kendi fotoğrafımın arkasına koyuyorum. Sonra eğer elimde, avucumda bir şey yoksa yine gidiyorum Google'dan tek tek arıyorum. Mesela böyle bir palet aldım bunun için. Bu paleti elime oturtmam gerekiyor. Ona uygun bir palet olmalı. P N G fotoğraf seçiyorum ki etrafında hiçbir şey olmasın. Sonra aynı şekilde böyle biraz komik olsun bir şapka koyayım. Evet, fena olmadı sanki. Evet. Ve daha da komik yapalım mı? Ressamız ya, bir de güzel pipomuz olsun ağzımızda. Onu da aynen Google'dan kullanması bedava olan sitelerden P N G formatında alıyorum. Ağzıma yaklaştırıyorum. Evet. Evet, işte oldu. Bu kadar. Nasıl? Beğendiniz mi kapak fotoğrafımı? Bu videonun kapak fotoğrafı işte bu olacak. Yöntem bu. Ben Photoshop kullanmayı çok fazla bilmiyorum açıkçası. Ama çok iyi Photoshop kullanan arkadaşlarımız vardır aramızda. E, kendi kanalları için eminim çok güzel ama çok güzel kapak fotoğrafları yapabilirler. Önemli olan aslına bakarsanız fikir.
Ne yapacağım sorusu çok önemli. İzleyicimi nasıl mutlu ederim, izleyicime nasıl videomu merak ettiririm sorusu çok önemli. İşte bugün vlog bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmayın kanalıma ve Pıtırcığın da dediği gibi bizi sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.